Gülümseİzmit, gülümse.
İzmit Belediyesi Çınar Çocuk Evi olarak bugün İzgim Seramik Atölyesi'ndeyiz. Çınar Çocuk Evi olarak çocuklarımızın bu atölyelere dahil olması, gerek seramik atölyeleri, gerek tokat baskı, gerek hediyelik eşya, bunların her biriyle duyularına hitap eden etkinlikleri deneyimlemesi her açıdan çocuklarımıza çok büyük katkı sağlamakta. Çocuklarımızın daima yaparak, yaşayarak öğrenmelerini benimseyen bir modeli uygulamaya çalıştığımız için İzgim Atölyeleri bizim için çok büyük fırsat niteliğinde. Bizler Çınar Çocuk Evi olarak çocuklara her açıdan katkı sağlayan bu atölyelere katıldığımız için çok mutluyuz.
Burada Kadın Girişimciler Merkezimiz İzgim'de tatillerde çocuklarımıza ücretsiz workshoplar yapıyoruz. Seramikte bugün onlara çamurla, kaseler, değişik şekillerde formlar, ne isterlerse çiçek, kalp gibi onlarla yaparak süslüyoruz. Böyle güzel bir imkan veriyor belediye başkanımız onlara. Onlar da böyle bir etkinlikle mutlu oluyorlar çocuklarımız. Biz de mutlu oluyoruz.
Sürekli etkinliklerde bulunuyoruz. Kızım çok memnun, biz de çok memnunuz. Keçeye katıldık, makromeye katıldık, akıl zeka oyunlarına katıldık. Katılmadığımız çok nadir etkinlik var. El becerilerini geliştiriyorlar, beyinlerini geliştiriyorlar. Ben herkese tavsiye edebilirim.
Gülümseİzmit, gülümse.